Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz karamelli tavuk göğsü. Tarifimiz için yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin eritiyoruz. bir bardak un. Un kokusu çıkana kadar orta ateşte kavuruyoruz. Tel çırpıcıyla kavurduktan sonra üzerine bir litre sütü ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Mutlaka pürüzsüz olana kadar iyice çırpın. bir su bardağı toz şeker ekliyorum ve çırpmaya devam ediyoruz. Muhallebi kıvamına gelince bir paket şekerli vanilyamızı da ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz ve kısık ateşte bir iki dakika kaynadıktan sonra ben kare büyük borcamı kullandım. Bu şekilde sudan geçirip ilave ediyoruz. Düzeltiyoruz ve oda ısısına gelince bir saat kadar dolapta dinlendiriyoruz. Karameli için iki yemek kaşığı nişasta ve bir su bardağı suyla açıyorum ve tavamı ocağa alıyorum. bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Şekerin erimesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şeker erimeye başladı. Kenarlardan ortaya doğru karıştırıyoruz. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen eridi karamelimiz ve üzerine bir bardak soğuk su ekliyorum. Tekrar toparlananları karıştırarak eritiyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz nişastalı harcı da ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. İyice yoğunlaşıp kaynamaya başlayınca ocaktan alıyoruz karamelimizi. Hazırlamış olduğumuz tavuk göğsünün üzerine bu şekilde yayıyoruz. Karamelimizi bu şekilde kaşıkla her tarafa yayıyoruz ve her yere gitmesini sağlıyoruz. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bugün ceviz tercih ettim. Tamamen elinizde bulunan malzemelerle süsleyebilirsiniz.
iki saat dolapta dinlendirdikten sonra ister dilimleyerek isterseniz de kaşıkla soğuk tüketebilirsiniz. Bu tatlı hem çok kolay hem serinletici, tam bir yaz tatlısı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.